Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun oynamayacağız. Kaç kere başlattım ya? Az önce çekemedim ya. Çekemedim. Çekemedim. Çıldırma Hüseyin. Sakin ol. Brawl Stars. Hemen tanıtmaya geçeyim. Brawl Stars strateji oyunu ve karakter kupa kazandıkça veya kutulardan çıkardığınız karakter ile bir gelişim oyunu. Oyunda kupa olayı var. Kupa olayı var. Kupanız ne kadar yüksekse karakter alıyorsunuz. Mesela en son kupa yolu karakteri Ev 8000 kupada açılıyor. Şimdi hepsini tanırsam çok kötü olacak. Ondan dolayı geçeceğim ama strateji oyunu. Oyunda biraz karakter çıkarsa çok güzel olacak işte. Ama karakter çok zor çıkıyor. Oyundan sıfırdan başlamanızı kesinlikle tavsiye ederim. Gidiyor bazıları 5000 kupalık hesap arıyor. Abi senin 5000 kupalık hesapta ne işin var? Hem oyundan bu sıfırdan başlarsanız daha noob pro oluyorsunuz. Tabii önceden hesap kuranlar 5000 kupa olanları demiyorum bunu. Oyunu yükleyecek olanlar. Onlara diyorum 5000 kupalık hesap aramayın direkt. Daha da fazla kupa alacaksınız şimdi ben de onu dediğim için ama hayır, hiç hesap çalmayın. Sıfır kupa bile olsa çalmayın. Çok kötü olur. O kişi sizi bulduğu an direktmen Supercell'e sizi bildirir. Bir daha da oyuna giremezsiniz. Evet abi, bir oyundan bildirildi an hesabın gidiyor sanırım. Ama bir oyundan gerçekten çok dava falan var sana. Yenildin mi? Hemen seni oyunlardan kovuyor diye biliyorum. Yani çalmayın. Zula Mobile'e geçeceğim. Zula Mobile %100 Türk oyunudur. Ve içindeki bütün mapler %100 Türk haritalarıdır. Zaten Çanakkale Zula diye bir şey var sanırım. Onun linkini koyarım bulursam. Linkini koyarım. Aşağıdan açıklama kısmından veririm. Kapanma lütfen. <laughs> Kapanıyordu az kalsın. Neyse, Zula Mobile %100 Türk oyununu. Yani Türk oyunu arayanlara bu oyunu kesinlikle öneririm. Beta sürümünde hala, ondan dolayı pek iyi değil. Yani sorunlarını falan Discord'una gidip söyleyebilirsiniz. İşte Zula Mobile'da yani Bora 12 gibi keskin, Türk diş keskin nişancı tüfekleri veya taramaları var işte. Öyle şeyler de var. Hemen Stick War Legacy'ye geçeyim. Stick War Legacy bildiğiniz üzere Tamam, yavaş anlatacağım. Çok sinirlendim biliyorum. <laughs> Tamam, Stick War Legacy strateji oyunu. Evet abi, strateji oyunu. Oyunda hile falan açınca oyunun yani oyunda eğlenmeniz hala devam ediyor ama hile açmanızı önermem. Hile açınca abi çok kötü oluyor. Her birine bir grifon yeniyorsun abi. İki grifon basıyorsun ama en son neyse. <gasps> Denemedim bunları kesinlikle. Denemedim. Tamam mı? Denemeyin de. Çünkü onlardan falan virüs bulaştırmaya çalışıyorlar size. Sizden telefon numaranızı istiyorlar. Tabii bunu göze alıyorsunuz, yapın. Başka bir şey demiyorum. Stick War Legacy'yi biliyorsunuz zaten. Sonra Nebulous IO var. Bir tane top buluyorsunuz abi. Puan kasmaya çalışıyorsunuz. Oyunda 3 tane temel şey var. Ya purple yani mor olan dairesel şekilde, yani 2D mi 3D midir oynuyorsunuz bilmem ama işte pembe olanlar ışınlanma ama belli bir büyüklükte olanlara. Yani 200'ün üstünde olmayın. 200'ün üstündekilere sanırım yapmıyor diyorum, biliyorum. İşte öyle biliyorum. Biliyorum. Ya boş ver işte. Işınlanıyorsunuz belli bir yükseklikte olunca. Sadece başta yani oyunun başında olun, yani daha sıfır seviye sıfır puanda olun. Yine sizi ışınlar ama 300'ün üstünde ışınlamıyor. Haberiniz olsun. Orada mavi şeyler olacak. Mavi şeyler sizin büyümenizi yarıyor. Böylece daha hızlı puan kasabiliyorsunuz. Tekli 100 puan veriyor. Arda arda iki tanesi 200. Bir tane de değişik bir tane var, tamam mı? Pembe, beyaz, değişik renkler olan, yani purple, mavi falan olan, karışık renkleri olan, tamam mı? Onu direkt almanızı tavsiye ederim başlaysınız veya ayrılarak alın. Ve o çok 500 puan kazandırıyor tekte sanırım. Öyle biliyorum. Yanlış biliyorsam da yorumları yazın. Onu almanızı öneririm. Oyunun amacını biliyorsunuz. Cyber Spear, yani sözümü bitirmeden yeni şey bayağı Cyber Spear Online. Oyunda size öneririm. İsterseniz yükleyin, isterseniz yüklemeyin. Kararsız kaldım. Bir seviyede karşıma 40 level çıktı. Zar zor aldım. Evet, zar zor aldım.
<sighs> Yani oyun isterseniz yükleyin, isterseniz yüklemeyin. Oyun savaş oyunu. Robot yani. Robot savaş oyunu. Taretler var. Bir de karakterler, silahlar var. Onlardan gelişebilirsiniz oyunda. Evet, Among Us'a geçtik. Among Us. Evet, Among Us. Biliyorsunuz sanırım. Zaten anlamışsınızdır direkt. Bir katil veya iki, üç katil oluyor. Ve kendi varlık ve dünya dışı bir varlığı bildirmeye giden astronotlar yani crewmate'leri öldürmeye çalışıyor. Yani yok etmeye çalışıyor, bitti. Sonra da böylece uzay gemisi dünyaya gitmeyerekten onlar imposterlar kazanmış oluyor. Crewmate'ler ise görevlerini tamamlayarak veya imposterların kim olduğunu bilirlerse anlaşıp böylece crewmate'ler de böyle yeniyor. Ara sıra böyle hileler çıkıyor, tamam mı? Direkt sizi buluyor. Dikkatli olun. Kameralara da dikkat edin. Kırmızı bir nokta varsa kameranın üstünde kesin biri bakıyordur demek. <sighs> DP'yi oynadık mı bilmiyorum. Lords abi. En çok izlenen şey. Lords IO. Hayır, Lords IO. Güzel yani, biliyorsunuzdur. Orada kuruyorsunuz. Bölge yapıyorsunuz. Kendine özel bir ülke yeri kuruyorsunuz. Evler korunmak için bir şeyler basıyorsunuz. Okçu kulesi, büyük kulesi falan basıyorsunuz. Büyücü falan, cellat falan basıyorsunuz. Yani şövalye, okçu gibi şeyler basaraktan ordunuzu büyütebilirsiniz. Herkese öneririm yani. Hepsini öneririm aslında ama işte şu anda hepsini önerebilirim yani. Hepsini öneriyorum yani. Siz isterseniz yükleyin, isterseniz yüklemeyin. Ama Çanakkale Zula diye bir şey var. Onu kesinlikle linke koymayı düşünüyorum. Kesinlikle değil ya. Kesinlikle değil. Özür dilerim, yanlış ağzıma geldi. Boş verin arkadaşlar. Lar, lar, lar. Koyarım belki, linkini bulursam koyarım. Çanakkale Zula. Koyarım. Böylece hem Çanakkale Zula oynayabilirsiniz. Bilgisayardan da oynanabiliyor Zula. Başka bir şey demiyorum. Beta sürümünde beta Zula. Başka bir şey diyemiyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Ve abone ve like atmayı da unutmayın. Bay bay.